Herkese selam, ben Fütürist. Bu videomda 13.000 yıldır alçak yörüngede döndüğü tahmin edilen, Kara Şövalye olarak adlandırılan ve ne olduğu tanımlanamayan uydu hakkındaki iddiaları ve bazı gerçekleri konuşacağız. Çok beklemeden başlayalım. Başlamadan önce emek verdiğim videolarıma az beğeni ve yorum geliyor. Sizlerin tavsiyeleri ile kanalımızı şekillendiriyoruz. Bu konuda sizden beğeni ve yorum, dilerseniz de abone olma desteğini bekliyorum. İyi seyirler. 1950-1954 yılları arasında henüz hiçbir ülkenin uydusu yokken ABD gazetelerinde bir haber yayınlandı. Bu haber dünya yörüngesinde yabancı bir cismin varlığı ile ilgiliydi. Bu cisim bir tam turunu 103 dakikada tamamlıyordu. Saatte yaklaşık 23.000 km hız demek oluyordu. Kara Şövalye'nin ilk başlangıç hikayesi Nikola Tesla'ya dayanmaktadır. 1899'da Tesla, radyo dalgaları deneyini uygularken uzaydan garip bir sinyal aldığını açıklar. Ancak bunun nereden geldiği hakkında sadece Mars'tan geldiğine inandığı ve başka varlıklarla iletişime geçtiğine inandığını söylemişti. Yıllar 1960'lara geldiğinde herkesin düşündüğü iddia, Tesla'nın aldığı sinyalin Kara Şövalye'den geldiği iddiasıydı. Daha sonra ABD uyduları tarafından tespit edilen ve Sovyet casus uydusu sanılan bir cismin Kara Şövalye olduğunu ortaya attılar. Bu cisim, Kara Şövalye'nin ortaya atılan rotası ile aynı rotayı izlemesi onun Kara Şövalye olması ihtimalini daha da arttırıyordu. Ancak daha sonraki raporlarda bunun Discovery 5 uydusunun bir parçası olduğu kanıtlandı. Bir diğer iddia ise 13.000 yıldır yörüngemizde dönen ve Boötes takım yıldızından gelen bir uzaylı uydusu olduğu iddiasıdır. Norveçli Duncan Luna'nın sunduğu bu iddianın içeriği, gönderdiği sinyallerin geri dönüş verilerini toplayarak yıldız haritası çıkartmaktı. Bunun sonucunda bu iddia ortaya atıldı. Ancak daha sonra hesaplamalarında hata olduğunu kabul ederek iddiasını geri çekti. Son iddia ise Gordon Cooper, Mercury 9 uçuşu sırasında yeşilimsi bir UFO gördüğünü söylemişti ve radarlar bu cismi doğrulamıştı. Ancak daha sonra hükümet Cooper'ın fazla karbondioksit soluduğu için halüsinasyon gördüğü ve sistemlerin arızalandığı için radarın cismi doğruladığını söylemiştir. Halk ve iddiacılar ise bu UFO'nun Kara Şövalye uydusu olduğunu, Cooper'ın bunu söylediğini söylüyorlardı. Bunun üzerine Cooper konuşma kayıtlarını kanıt niteliğinde tüm basına yaymıştır. Kara Şövalye gerçekten var mı yok mu? 1998'de NASA'nın çektiği bir görüntüde Kara Şövalye olduğu sanılan bir cismin olduğu görülüyordu. Ancak bir astronot bu cismin bir termal battaniye olduğunu açıkladı. Sonuç olarak Kara Şövalye uydusunun varlığı hala kanıtlanamamıştır ve tam olarak nasıl ve neden ortaya çıktığı bilinmemektedir. Bu iddialar içinde en yakın iddianın bence Norveçli Duncan'ın söyledikleri olduğunu belirtmek isterim. Ama yine de bir kanıt yetersizliği mevcut. Eğer UFO'lara ilgiliyseniz kanalımda internette bulamayacağınız UFO videolarımı bırakıyorum. Karttan açıp izleyebilirsiniz. Emeklerim için beğenip yorum yapmayı, dilerseniz abone olmayı unutmayın. Biz sağlam bir ekibiz. Sizin desteğinizi bekliyoruz.